Merhabalar. Hoş geldiniz sayın izleyicimiz. İletişim adresimizden bize ulaşabilirsiniz. Esen Styla'nın telefon numarası beş yüz otuz altı dokuz yüz kırk üç otuz dokuz doksan altı, beş yüz otuz altı dokuz yüz kırk üç otuz dokuz doksan altı. M C Emre'nin telefon numarası beş yüz otuz dokuz sekiz yüz on yedi sıfır dört yirmi altı, beş yüz otuz dokuz sekiz yüz on yedi sıfır dört yirmi altı. Facebook ve YouTube adreslerimiz Kayseri Duysun. Her zaman bekleriz. Sizler bizim için çok değerlisiniz. Sizleri seven Esen styla ve M C Emre'den saygılar. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın, dostça kalın. Esen styla, M C Emre.